Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, güzel mi güzel bu yelek modelinden dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Kolay mı kolay. Sadece iki sıradan oluşan modelimizin örerken trabzanlarını saymanız yeterli. Orta kalınlıkta ipim üç milim tığım. Şöyle göstereyim yakından. İkili trabzanları uzatarak örüyoruz. Diğer tarafında da sadece tepelerine önden alarak sık iğneyle. Bu kadar. Hadi bir an önce başlayalım. Beşin ve katları istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Ben şimdi şöyle yeteri kadar zincir çektikten sonra bakın çok sıktırmıyoruz. Eğer model çıkartacaksanız böyle ben gibi küçük bir parçada zincir çekebilirsiniz. Evet, ilmek aldım. Üçüncü zincirime tekli trabzanla devam ediyorum. Modeli direkt lastik üzerine ne örecekseniz başlayabilirsiniz. Buraları örmenize gerek yok. Evet, her zincire bir tekli trabzan olarak bu şekil örüyorum. Bu parçaları biliyorsunuz ki sonra bayağı biriktikten sonra geçen sene yelek yapmıştım. Bu sene de aynı tekrar birleştirip yelek yapacağım. dört tane zincir ilmek aldım. bir, iki, üç. İlk başta üçüncü tepeye battım. Kenar olduğu için uzatarak bakın. İlmek aldık, uzattık, iki de çıktık. İlmek aldık, uzattık, iki de çıktık. İlmek aldık, uzattık, iki de çıktık ve hep aynı yere. Evet, aynı tepeye on tane bu şekil dolduracağız hanımlar. on tane olana kadar. Evet, mutlaka sayın. Modelin eksiksiz çıkması için sayı önemli. on tane olacak.
Evet, şimdi devam edelim. iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü tepeye sık iğne ile battık. bir, iki. Şimdi tekrar sayıyoruz. üç tane boş bırakıp dördüncü tepeye uzatarak aynı yere on tane trabzan örüyoruz. ikide çıkıyoruz. İlkini bayağı bir şöyle uzatıyoruz. Uzatmayı unutmayın. İnce iple de yapsanız, kalın iple de yapsanız trabzanlarınızı uzatın. Uzattıktan sonra ikide kapatın. Evet, aynı yere on tane olacak trabzanımız. iki zincir, üç tane tepe boş bırakıp dördüncü tepeye sık iğne ile batıyoruz. Tekrar iki zincir, ilmek aldık. üç tepe boş bırakıp dördüncü tepeye batıyoruz ve uzatarak on tane trabzan örüyoruz. ikide çıkıyoruz. Alt tarafındakini böyle ilmeğe geçirdikten sonra bayağı bir uzatın. Evet, on tane trabzanımız olacak. iki zincir, üç tane tepe boş bırakıp dördüncü tepeye bir sık iğne. Tekrar iki zincir, üç tane boş bırakıp dördüncü tepeye trabzan. Evet, bu şekil ilk sırası modelin. Şimdi ilmek aldık. En sondaki sık iğne tepesine bir şöyle uzatarak trabzan yaptık. Tekrar bir zincir ve döndük. Evet, çok kolay. Sadece trabzanları uzatarak öreceksiniz. Şimdi o boşluğa bir tane sık iğne. Evet, bakın. Şimdi ilk baştaki tepeye sık iğne yapmıyoruz, önden alarak. Böyle önden alarak her trabzan tepesine toplamda dokuz tane olacak sık iğnemiz. Bakın, boşluğuna değil, tepe önlerine dokuz tane böyle sık iğne örüyoruz. İlk baştakini boşluktan batmamız gerekiyordu. Onu batmayacağız. Evet, bu sayı önemli. Şimdi üç tane zincir. Bakın, boşluktan batmıyoruz. İlk tepe ile ikinci tepe. Bakın, buradan değil.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O ilk baştaki sık iğneyi göstermek için yaptım. Şimdi ilk baştaki modelde boşluğa batıp sık iğne vardı. Bakın birincinin tam şu tepeden batıp ikinci tepeye dek geliyor. Toplamda dokuz tane bu şekil sık iğne olacak. on olması için boşluktan batmamız lazımdı. Boşluktan batmıyoruz. Şimdi modelin ikinci sırasında daha çok anlaşılır neden dokuz olduğu. Evet, önden alarak dokuz tane sık iğne örüyoruz. üç zincir, tekrar bakın birincinin tepeden batıp ikincinin tepeden çıkıyoruz. dokuz tane oluyor burada sık iğnemiz. Sadece başlarda ve sonlarda onar tane oluyor. Onu da boşluklara batıyoruz. Dönüşte de trabzan öreceğiz. Dönüş trabzanı zinciri. Evet, böyle. Hemen ikinci modele geçince model daha çok anlaşılacaktır. Bakın şu boşluğa da yapıyoruz. Sık iğne döndük. Modelimiz bu kadar. Şimdi hemen ikinci modele başlayalım. Dört tane zincir. Bakın sayıyoruz. Bu baştan sayarsak olmuyor. Sondan sayalım. Dört tane boş bırakacağız beşinci tepeye. Baştan sayarsak beş tane. dört bir tarafında, dört bir tarafında sık iğne kalacak. Tam ortadakine on tane uzatarak trabzan örüyoruz. Aynı tepeye on tane trabzan.
Bu başlarda bir tarafta ilk başta beş tane sık iğne olacak. Bir tanesi kenar sık iğnesi. Boşluğa battığımız. Onu saydıktan sonra dört tane. Bakın dört. dört tane de bu tarafta. Şu birinciyi saymıyoruz. O kenar için. iki zincir, bir sık iğne, ortadaki zincirimizi sık iğne ile battık. iki zincir. Bakın burada daha çok anlaşılır. iki, üç, dört, beşinci tepeye battık. bir, iki, üç, dört. O başlarda şaşırma olmasın diye baştaki modelin sondan saydım. Evet, on tane aynı yere uzatarak trabzanlarımızı örelim. iki de çıkıyoruz. İlk başta şöyle biraz uzatıyoruz. iki zincir, şu zincir çekmiştik boşluğa sık iğne. iki zincir, tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beşinci tepeye trabzanımızı örüyoruz. on tane uzatarak ikide çıkmalı trabzan. Model artık hep aynı gidecek bitene kadar. Sadece bu modelde dikkat etmemiz gereken saymamız lazım. Evet, on tane trabzan ördükten sonra şöyle iki zincir, bir sık iğne. Arada üç tane zincir çekmiştik bir önceki sırada. Oranın tam boşluğuna sık iğnemizi ördükten sonra iki zincir daha. Evet, kenara geldik. Şöyle uzatarak kenar trabzanımızı yaptık. Bir tane zincir, boşluğa bir sık iğne. Şimdi önden alarak birincinin tepeden girdik, ikinciden çıktık, bir sık iğne. Hep böyle önden alarak trabzanlarımızı örüyoruz. Evet, birinciden girdiğim, ikinciden çıktığımız için sık iğnelerimizin sayısı dokuz tane oluyor. üç tane zincir. Şimdi tekrar bakın şu boşluktan girmiyoruz. Boşluktan girdiğimiz zaman on tane oluyor. Şu birincinin tepeden, ikinciden çıktık. Bir sık iğne önden alarak örüyoruz. dokuz tane sık iğnemiz olacak. Diğer tarafta da dört tane sağda, dört tane solda, ortada kalan beşinci ilmeğimize de modelimizi öreceğiz. Yani trabzanlarımızı.
O yüzden sık iğnemizi bu şekil örerek dokuz tane olması lazım. üç tane zincir, tekrar göstereyim bakın. Birincinin tepeden, ikincinin tepeden çıktık. Önden alarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Evet, biraz uzatıp son modelimizi de beraber örelim. Model çoğaldıkça, yükseldikçe kendini daha çok belli ediyor ve gösteriyor. Değişik renklerde daha da güzel duracaktır. Evet, dört tane zincir bakın. Şimdi buradan sayalım ilk baştakini. Dört tane boş bırakıp beşinci tepeye battık ve trabzanımızı uzatarak ördük. on tane aynı yere trabzan örüyoruz. ikide çıkıyoruz. Sadece uzatarak örmemiz lazım. Evet, on tane uzatarak trabzanımızı örelim. iki zincir, şu üç tane zincir çekmiştik. Boşluğuna bir sık iğne, tekrar iki zincir. Sayalım. dört tane bu tarafta, dört tane bu tarafta. Boş bırakıp tam ortadakine trabzan örüyoruz. Boşluğundan battık. on tane aynı yere ikide çıkıyoruz. Sadece uzatarak örüyoruz trabzanlarımızı. Evet, on tane aynı yere örelim. Sıra sonuna geldik. Sonda sık iğnemiz vardı bir tane. Uzatarak oraya şöyle bir trabzan yaptık, bir zincir. Döndük, şu boşluğa batarak bir sık iğne. Şimdi bakın, birinci tepeden girdik, ikinci tepeden çıktık. Önden alarak sık iğnelerimizi örüyoruz. O yüzden dokuz tane oluyor. on tane olması için boşluktan batmam lazımdı. Boşluktan batmıyoruz. dokuz tane olması lazım. O yüzden direkt tepeden başlıyoruz. Birinci tepeden giriyoruz, ikinci tepeden çıkıyoruz. Sona kadar dokuz tane oluyor.
üç tane zincir. Tekrar şurada şöyle göstereyim bakın. Birinci tepeden girdik, ikinciden çıktık. Burada bir tane eksilmiş oluyor. Bize dokuz tane sık iğne lazım. Önden alarak bu şekil sık iğnelerimizi de örüyoruz. Evet, eliniz alıştığı zaman saymanıza bile gerek kalmayacaktır. Kolay mı? Kolay. Görmüş olduğunuz gibi sona geleyim. Bir sık iğne. Keselim. Duruşuna bakalım modelimizin. Enine boyuna şöyle esneyebilen güzel bir model. Çok güzel yelekler olacaktır. Evet. Bugünkü videomuzun da modelimizin de sonuna geldik. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler izlediğiniz için.